Hadi, Hades oyunlarındaki Hestia karakterine şöyle bir yakından bakalım. Şimdi ilk oyunda pek adı geçmiyordu ama Hades ikide Alev ve Ocak tanrıçası Hestia bayağı önemli bir rol kapmış. Melinoe'nin Kronos'la mücadelesinde kilit bir müttefik, yani hikayenin merkezine oturuyor diyebiliriz. Birincisi Hestia'nın o ilginç ikili doğası var ya, hani genelde Olimpos'un en şefkatli yüzü gibi Melinoe'ye de bayağı anaç yaklaşıyor. Ama işte bu sıcaklığın altında zamanında Titanlar Savaşı'nda savaşmış, hatta Adaman Trail gibi tehlikeli bir silahı bile kullanmış, ateşli bir savaşçı ruhu yatıyor. Tabii bu geçmişi geride bırakmış olması da karaktere ayrı bir hava katıyor. İkincisi oyuna has aile bağları. Mitolojiden biraz farklı, burada Hyperion ve Theia'nın kızı olarak geçiyor. Yani Demeter ve Hera'dan daha yaşlı oluyor. Bu da oyundaki Olimpos düzenine ilginç bir katman ekliyor. Özellikle Demeter'la arasında tatlı bir rekabet doğuruyor bu durum. Hestia en yaşlı olmaktan gurur duyuyor anlaşılan. Son olarak Hestia'nın oyundaki elle tutulur etkisi. Melinoe'ye zamanla hasar veren Scorch, yani yakma etkili lütuflar sunuyor. Bir de Melinoe'nin kavşağı dekore edip Hestia ile ilişkisini güçlendirmesi olayı var. Bu da onun ocak ve yuva tanrıçası kimliğini oyun mekaniğiyle birleştiriyor. Savaşçı geçmişiyle de güzel bir kontrast oluşturuyor aslında. Özetle Hestia, Hades evreninde hem koruyucu bir dost hem de içinde gizli bir güç taşıyan, bayağı katmanlı bir Olimposlu olarak çıkıyor karşımıza.